Bence öyle kaşıkla hayatta içmez inşallah.
İçilmiyor.
Bu neydi?
<laughs>
Soğumuştur, soğumuştur babam.
Ama ölüm. Ölüm.
<laughs> Öldün mü? <laughs> Arkadaşlar farkında mısınız ne kadar sıcak? Bakın nasıl dumanlar çıkıyor üzerinden. Öyle değil mi Aslı?
Evet.
Işıl'ın Pembe Dünyası.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Bugün ablamla beraber süt challenge yapacağız.
Bugün değil, bu gece. Çok gece oldu. Uyku vaktimiz geldi çünkü pijamalarımızdayız.
Evet arkadaşlar, sizin için şu an geç vakitte videomuzu çektik. Gerçekten de şu an Aslı da Işıl da sütlerini içtikten sonra uyuyacaklar ve ben onlara süt getirdim.
Sonra da masal okuyacak.
Yalnız biliyor musunuz, bizim kızlar sütü sade olarak maalesef içemiyorlar.
Good father.
O yüzden yanında Nesquik de getirmek zorunda kaldım.
Ben içebiliyorum. Kızlar diye genelleme yapmazsan sevinirim yani. Ben içebiliyorum.
Sen içebiliyor musun?
Ama ben süt küçüğümden beri seviyorum. Bu küçük kalacak. Sevmiyor çünkü. Hep böyle kalacak.
Bu arada sütlerimiz market sütü değildir, köy sütü.
Hiç büyümeyecek.
Değil mi Işıl'cığım?
<laughs> Çok sağlıklı besleniyoruz.
Evet, şimdi alın bakalım kızlar süt dökülecek yoksa. Yoksa dökülecek.
Ay elime değdi.
Önünüzde dursun bakalım.
Çok sıcak. Aa, kaymak olmuş.
Ya ben kaymaklarını alabilir miyiz?
Tavşan.
Evet.
Hayır, hayır. Olmaz öyle. Olmaz öyle. Kurallara aykırı. Hayır.
Ablam aldı.
Tamam, o zaman sen de al. <laughs> Evet, onu bitirmeyin bakalım yarı yarıya Aslı'cığım. Şu an fazla onu koyarsan Işıl'a az kalacak.
Hayır.
Az kalacak. Evet, tamam.
2,5 oldu. Gel aşağı. 1. 2 bayağı az kalmış gerçekten. 3 olabilir.
İkimize yetecek kadar getirmiştim ben.
Al 2,5. Al yarın da
Evet arkadaşlar, tahmin edebileceğiniz gibi sütünü önce bitiren önce uyuyor ve yarışmayı kazanıyor. Ve yarışmayı kazanana da video bittikten sonra çok güzel bir ödülüm var.
Ne?
Bence gece yatarken izleyeceğimiz
Söylemeyeceğim.
Sır.
filmi seçme hakkı olsun.
Söylemeyeceğim. Aa, çok mantıklı.
Biz her gece yatarken genelde ama hafta içleri değil hafta sonları film izliyoruz.
Ben izleyemiyorum ki çizgi film mesela.
Normal film izliyoruz ama senin tarzında izliyoruz yani, şimdi haksızlık etme.
Babacığım, şu an süt challenge'ı sen kazanırsan senin istediğin filmi açacağız.
Yani Nemo izleyebiliriz, Dinozorlar izleyebiliriz.
İstediğin, mecburen biz de onu izleyeceğiz.
Barbie.
Bakalım kazanabilecek mi şimdi?
İki yorum. Once Upon a Time izleyeceğiz.
<laughs>
<laughs>
Babam da çok sıcak, biraz dinlensin.
Hayır, artık yapacak bir şey yok.
Ya çok sıcak, ben içemem.
Ya babacığım ama ikiniz için.
Abla içme.
Şşş, Aslı.
Ben içeceğim, bana ne?
<laughs> Bir dakika, çok azdı. Çok azdı.
Tatacak sadece babacığım, tatlı sadece.
<laughs> Çok azdı.
Ablan hile yapıyor babacığım. Şimdi eminim ki yorumlara bir sürü bir şey yazacak.
Tamam dur.
İçmedim bile.
Tamam içti.
Tat sadece babacığım, ablanın tattığı gibi.
Oo.
Çok sıcak diye içemiyorum.
Ben tattım.
Sıcak değil babam, sıcak değil.
Tamam yeter, o kadar ben aldım.
Arkadaşlar biraz sıcak.
Evet tamam, hadi 1 2 3 dedi başlayalım.
Muhtemelen Işıl yenecek bence çünkü çizgi film açacağımızı duydu uyurken, yatarken değil mi Işıl'cığım?
Sıcak. Sıcak.
Hadi.
Hazır mıyız?
Son 2 3 4 evet.
Dur, Işıl için biraz soğumasını bekliyoruz.
Ben şey sevmiyorum ya, hadi ya. Alo, çabuk olun.
Aslı, sen kazanırsan hangi filmi açacağız?
Once Upon a Time.
O ne be?
Dizi izleyeceğiz işte.
Ha şu şey, tamam tamam.
Bir zamanlar.
Bir zamanlar şu masal kahramanları geleceğe gelmiş hepsi.
İzleyin arkadaşlar, çok güzel dizi.
Evet evet, çok güzel bir dizi gerçekten.
Moana çıktıysa Moana istiyor.
Ben de başladım izlemeye Aslı yüzünden.
Moana çıktıysa Moana istiyor.
Ne be ya.
Moana neymiş? O ne Işıl?
<laughs>
Yeni çizgi film.
<laughs> Çizgi film mi? Ben sana bulurum.
Çıkmamış, ben duydum.
Ben şimdi internetten bulurum.
Çıkmamış. Öyle bir şey yokmuş.
Babam bulur.
Ben bulurum
<laughs>
Şey ya, proje komple kaldırılmış.
evet.
Öyle filmin yapımcıları çökmüş.
Yo, Disney çağında.
Yapılmıyor.
Bu arada ben de şu an arkada
İşte yasaklanmış.
Hayır, çıkacak dedi. Fragmanı bile çıktı.
salıncakta sallanıyorum.
Ne olmuyormuş biliyor musun?
Hazır mıyız? Tamam Aslı. Hadi gevezeliği bırakalım şimdi.
Çizgi filmler beyin yıkıyor.
Daha uyuyacağız film izleyerek. Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Evet.
Sayıyorum 3'e kadar.
Son 2.
1, 2, 3. Biraz sıcak, yavaş için.
Çok sıcak.
Öldüm.
<laughs>
Bir yudumun çeyreğini aldım, öldüm.
O ne demek bir yudumun çeyreği.
Dilimin taneciklerini hissetmiyorum.
<laughs>
Çok sıcak.
Evet, özellikle sıcak getirdim zaten.
Ya.
Bayağı kaynatmışsın bak.
Yoksa diker bitirirdiniz hemen.
Kıraydın.
Ay Işıl çok güzel bir formül buldu. Kaşıkla içiyor. <laughs> Babacığım istersen seninkinin içine buz atalım. <laughs> Şaka diyorum. <laughs> Hadi hadi, çizgi film gidiyor elden. Aslı içmeye başladı. Sıcak mıcak dinlemiyor. Biraz acele et. Bence kaşıkla hayatta içmez Işıl.
İçemiyor. Güzel.
<laughs>
Baba.
Efendim babam.
Bana daral geliyor baba.
<laughs> Evet, soğumuş değil mi babam epeyce?
<laughs> Öyle baktı, bakışlar oynuyor.
İçemiyorum ya.
Babacığım soğumuş değil mi epeyce?
Bad baby Işıl hemen ağlar.
Hadi babam.
İçemiyorum.
Ben inanıyorum. Ben tüm kalbimle Işıl'ı destekliyorum bu yarışmada. Çünkü ben de bu akşam çizgi film izliyorum Işıl.
Aynı.
Sevindi aynı olunca.
Ama o kazanacak.
Nereden biliyorsun o kazanacak diye.
Oradan çıktı. <laughs> O kadar inandı ki.
Hadi babam, hadi babam.
Gerçekten özgüvenin çok fazla. <laughs> Ben o kazanacak.
O neydi?
Nasıl süt? Lezzetli mi Işıl? Oo, Aslı götürmüş malı.
Bir de sıcak olmasa.
Hadi, hadi Işıl, çizgi film izleyelim. Ben de çizgi film izlemek istiyorum. Seni destekliyorum hadi.
Hadi sana 20 saniye veriyorum. 1,
Ay öyle. Hadi hocam acele et.
2, 3, 4, 5, 6, 7,
Aa, Aslı ama içmiş bak bayağı senden önde. Soğumuştur, soğumuştur babam.
Ama <laughs>
8,
30. 30 saniye Aslı.
9, abartma. 10, 11,
Hadi babam. Hadi babam.
12, 13, 14, 15, 16,
Çizgi film izleyelim hadi. İstediğin çizgi film açacağız. Sonra birden dikecek Aslı galiba Işıl.
17,
Hepsini.
18, 19,
İyi soğumuş değil mi? Fark ettin değil mi sen de?
hayır.
Tamam tamam konuşma hadi.
20. Devam ediyorum.
30 demiştik Aslı.
21, 22,
Hadi. Senin için 10 saniye daha.
23, 24,
Bu kadar içtikten sonra birinci olamazsan var ya, yazık o kadar içtiğin şeye, biliyor musun?
Ah.
26, 27, 28,
Oo.
29, 30.
Ölüm. Ölüm.
<laughs> Öldün mü? <laughs> Oo, Aslı götürüyor.
<laughs>
Arkadaşlar farkında mısınız ne kadar sıcak? Bakın nasıl dumanlar çıkıyor üzerinden. Öyle değil mi Aslı?
Evet.
<laughs>
Baba ölüyorum ya, çok sıcak.
Ay yazık.
Dişimi hissetmiyor.
Ha babacığım ama çok az kalmış. Bence idare etmen lazım. Ay Aslı'nınki de çok az kalmış. Aynı. Bence onu birden dik biliyor musun? Sen nasıl su içebiliyorsun ya birdenbire hemen.
Ama bu kadar sıcak su değil herhalde.
<laughs>
Ama içtikten sonra ağzımda yara oluşacak.
O kadar sıcak değil babam ya. Bir kere kaç dakikadan beri kayıt yapıyoruz. Şimdiye kadar biraz olsun soğumuştur yani. Ay son yudumunu bilerek bekletiyor Aslı biliyor musun?
Filmi riske atmayacağım.
Sana inat Işıl son anda dikecek onu biliyor musun? Hayır dikiyor. Dikiyor Işıl. Çabuk dikti. Işıl da dikti. Aynı anda mı oldu? Aynı anda mı oldu? Ay nasıl baksana nasıl tutuyor önünü benim kızım.
Ben kazandım.
<laughs> Babacığım sımsıcak mı oldu?
Ben kazandım gece gece.
Nasıl oldu? <laughs>
Bayıldı çocuk. <laughs> Tamam. Sen çizgi filmini izle, ben kendi odamda dizimi izleyeyim o zaman.
Babişkom, biz seninle çizgi film izleyerek uyuyalım. Aslı'yı yalnız bırakalım bu gece.
Evet, ben de kendi odamda şey yapayım.
Ne dersin?
Öyledim.
<laughs>
<laughs> Ama uyumadan önce süt, hem de böyle çikolatalı Nesquikli süt çok güzel gelmiştir değil mi Işıl'cığım?
Evet, hemen sızlar.
Ama çok sıcak.
Çok.
Sonra baba biz seninle film izleriz.
Sıcak.
O sızsın.
Aa, onu uyutup normal film mi izleyelim Aslı?
Şşş, sus ama bak duyacak o da.
Ne? Bir şey mi dedin?
Bir şey demedik biz Işıl.
Çizgi filmler çok güzel. Ben de çok seviyorum. Haklısın.
<laughs> Hadi, hadi bakalım. Film izlemeye gidiyoruz ve ondan sonra uyumaya. Arkadaşlarımıza bir hoşça kal diyelim. Işıl'cığım, Aslı'cığım.
Videoyu
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomu da paylaşmanızı çok severiz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. İyi geceler.
Arkadaşlar siz de yatmadan önce süt içmeyi unutmayın aynı zamanda. Hiç merak etmeyin, kaç yaşına gelmiş olursanız olun.
Benim gibi kocaman olun. Hala da içmeye devam edin.
Bakın Aslı 18 yaşında, ona rağmen hala süt içtiğine göre demek ki faydalı ve sağlıklı bir şey.
Bye bye, ben uyuyorum.
Uyu babam, tamam. O zaman Işıl, iyi Aslı, tamam filmimizi izleyebileceğiz.
Oy ben.
Hadi gidelim.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay <laughs> eyvah.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay.